Türk basın dünyası, usta gazeteci ve spiker Deniz Arman'ın vefatıyla büyük bir kayıp yaşadı. altmış üç yaşındaki Arman, akciğer kanseri nedeniyle bir süredir hastanede tedavi görüyordu. Yaklaşık iki buçuk ay boyunca hastalıkla mücadele eden Arman, yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş günü hayata gözlerini yumdu. Ölüm haberi, meslektaşları ve sevenleri tarafından derin bir üzüntüyle karşılandı. Gazeteci Özay Erd, bu acı kaybı sosyal medya hesabından şu sözlerle duyurdu. Ve medyadan bir yıldız, usta bir kalem daha kaydı. Kum saati durdu. İyi bir insan, iyi bir gazeteciyi, iyi bir Beşiktaşlı Deniz Arman'ı kaybettik. iki Mayıs bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Ankara'da ailesinin tek çocuğu olarak dünyaya gelen Deniz Arman, çocukluk yıllarından itibaren disiplinli ve çalışkan yapısıyla dikkat çekti. Eğitim hayatını Ankara'da sürdüren Arman, üniversite sonrası gazetecilik mesleğine olan ilgisiyle kariyerine yön verdi. bin dokuz yüz seksen beş yılında Milliyet Gazetesi'nde muhabir olarak meslek hayatına başlayan Arman, haberlerdeki detaycılığı ve özgün bakış açısıyla kısa sürede fark edildi. Milliyet Gazetesi'nde kazandığı tecrübeyle basın dünyasında adını duyurdu. bin dokuz yüz doksan bir yılında Milliyet'ten ayrılarak Show T V'ye geçti ve burada Türkiye'deki ilk anchormanlerden biri olarak haber sunmaya başladı. Show T V'deki başarısıyla geniş bir kitleye hitap eden Arman, bin dokuz yüz doksan altı yılında Star T V'ye transfer oldu. Star T V'de Gülgün Feyman ile birlikte haber bültenlerini sunarak, dönemin en çok izlenen spikerlerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tekrar Show T V'ye dönen Arman, aynı dönemde Akşam Gazetesi'nde de köşe yazarlığı yaptı. iki bin yılında Show T V ve Akşam Gazetesi'nden ayrılarak Habertürk T V'ye geçen Arman, burada da haber spikerliği ve çeşitli programlarla ekranlarda boy gösterdi. iki bin üç yılında Habertürk T V'den ayrılan Arman, Vatan Gazetesi'ne geçti ve burada haber editörü olarak çalıştı. iki bin dört yılında Star T V'ye geri döndü ve haber bültenlerini sunmaya devam etti. Ancak, iki bin beş yılında Kenan Işık'ın Star T V'ye gelmesi üzerine kanal ile yollarını ayırdı. Bu ayrılığın ardından Kanal D'ye geçen Deniz Arman, hafta sonu ana haber bültenlerini sunmaya başladı. Buradaki başarısıyla bir kez daha kendini kanıtlayan Arman, izleyicilerin güven duyduğu ve beğeniyle izlediği bir isim olarak hafızalara kazındı. iki bin on yılında Kanal D'deki spikerlik görevinden alınsa da, iki bin on iki yılında aynı kanala haber genel yayın yönetmeni olarak geri döndü. Arman, iki bin on dört yılında Kanal D'de yaşanan tenkisat sonucunda görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Ancak kariyeri boyunca ortaya koyduğu başarılar ve gazetecilik alanında yarattığı fark, Türk basın tarihinde her zaman hatırlanacak bir iz bıraktı. Deniz Arman'ın ölümü, basın camiasında derin bir üzüntü yarattı. Meslektaşları, Arman'ı yalnızca başarılı bir gazeteci değil, aynı zamanda örnek bir insan olarak hatırlıyor.
Çalışkanlığı, disiplinli duruşu ve habercilikteki tarafsız yaklaşımı, onu mesleki etik açısından genç gazetecilere ilham veren bir isim haline getirdi. Arkadaşları, Arman'ın mesleki başarılarının yanı sıra insani değerlerine de dikkat çekerek, onun dürüstlüğü ve yardımseverliğiyle her zaman anılacağını belirtti. Deniz Arman, gazeteciliğin her yönünde fark yaratan bir isimdi. Onu kaybetmek, hepimiz için çok büyük bir kayıp, sözleriyle duygularını dile getiren bir meslektaşı, Arman'ın hem habercilikteki hem de hayattaki başarısına vurgu yaptı. Deniz Arman'ın cenaze töreniyle ilgili bilgiler henüz netleşmedi. Ancak ailesi ve yakın çevresi, onun son yolculuğuna yakışır bir şekilde uğurlanması için gerekli hazırlıkları yapıyor. Meslektaşları ve sevenleri, usta gazeteciyi son kez uğurlamak için bir araya gelecek. Deniz Arman, haberciliğiyle yalnızca ekrana değil, aynı zamanda izleyicilerin kalbine de dokunmayı başaran ender isimlerden biriydi. Meslek hayatında bıraktığı izler ve insani yönleriyle her zaman hatırlanacak. Onun kaybı, yalnızca basın dünyası için değil, aynı zamanda Türk halkı için de büyük bir kayıptır. Huzur içinde uyu, Deniz Arman.